Maç hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz? Kaç kaç bitecek maç?
İnşallah bir sıfır olsun, Bayburtspor'umuzun olsun. Beraber yok. bir sıfır olsun, bizim olsun yani.
İnşallah, inşallah.
İnşallah Bayburtspor'umuz kazanır da biz de yani Kocaeli Spor her zaman için çıkar yani. Playoff'tan da çıkar.
Sizin maç tahmininiz nedir?
Kardeş inşallah iyi oynayan kazansın ama çocuklar hazırlandı. İnşallah kazanır yani. Biz de Bayburtspor kazanır diyoruz. Bayburtspor inşallah kazanacak.
Vallahi gönlümüz e, fark atmak ama bir olsun bizim olsun. Ben üç bir diyorum.
Nasıl bir maç bekliyor bizi? Bununla ilgili biraz yorum yapabilir misiniz?
Vallahi e, derbi yani bu. Kıran kırana bir maç olacak. Taraftarımızı arkamıza alacağız ve kazanacağız inşallah.
Evet, önemli maça çıkıyoruz. Maç öncesi düşüncelerini ve skor tahminini alabilir miyiz abi?
Maç öncesi inşallah galibiyette ayrılırız. Temennimiz yani bir sıfır olsun bizim olsun. Bu maçtan başka yani telafisi olmayan bir maç. altı puanlık bir maç. Farkı inşallah koruyacağız yani. En azından farkı koruyacağız. beş puan. Başarılar diliyorum. Sağ ol, teşekkür ederim.
Önemli maça çıkıyoruz.
Evet.
Cezalısın Balcı.
Evet.
Neler söylemek istersin maç öncesi?
Valla e, bu maçı aldığımız takdirde e, çok büyük ölçüde şampiyonluk gelecektir diye düşünüyorum. Evet, önemli eksiklerimiz gözüküyor ama e, kadromuz gayet kaliteli oyunculardan kurulu. E, eksikliğimizi hissettireceklerini düşünmüyorum. Belki daha iyi bile oynayabiliriz. Belli olmaz. Bugün e, bir sürpriz bekliyorum. İnşallah e, hem skor olarak hem oyun olarak güzel bir maç izleteceğiz.
İnşallah. Bir de skor alabilir miyiz, skor tahmini?
Skor tahmini iki sıfır gibi geçiyor içimden ama tabii bu işler belli olmaz. Kocaeli Spor da iyi bir e, takım. Hak eden kazansın.
Teşekkür ediyoruz abi.
Eyvallah.
Kocaeli Spor Başkan Yardımcısı Mesut Bey şu an bizlerle. Maç öncesi görüşlerini alacağız.
Valla e, sezon başından beri iki takımın da ciddi mücadelesi var üst lige çıkmayla alakalı. Bugün artık bizim için final maçı buradaki maç. Bayburtspor'un da geçen sezon başından beri gerçekten çok ciddi bir performansı var. Çok üst düzey bir performans sergiliyor. Her iki takım için de hayırlı bir sonuç olmasını istiyoruz. Ya biz şimdi şöyle söyleyeyim, buraya kazanmaya geldik. Hedef kazanmak ama tabii kazanamazsak da her şey bitmiyor. Ondan sonra playoff'taki yolumuza bakacağız Allah'ın izniyle. E Bayburtspor'a da bundan sonraki yolunda ben başarılar diliyorum. E tabii Bayburt bize yabancı olan bir şehir değil. Bizim şehrimizde de herhalde bir elli bin civarında bir Bayburtlu hemşerimiz, vatandaşımız yaşıyor. Biz onlarla iç içe orada kardeşçe çok güzel bir şekilde yaşıyoruz. Bugün de burada kardeşçe bir maç olmasını ve hak edenin kazanmasını istiyorum. Bayburtspor'a da bundan sonraki süreçte başarılar diliyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Bayburt halkı olarak sizlere hoş geldin diyorum.
Çok güzel. Çok memnun olduk. Bayburt'a ilk defa geliyorum. Gerçekten çok güzel, çok şirin bir şehir. Buradaki herkese ben de selamlar.
Evet başkanım, her iki takım için de önemli maça çıkılıyor. Maç öncesi görüşlerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle Anadolu'nun güzel güzide şehri Bayburt'a, bizi misafirperver karşılayan Bayburt halkına çok teşekkür ederiz. Uzun bir lig maratonunun sonuna geliyoruz. altı haftamız kaldı bu maçla beraber. Bayburtspor'un önemli bir avantajı var, beş puan önde. Ligin sonuna kadar devam edecek mücadelenin son maçlarından birisini oynayacağız diye düşünüyoruz. Bizim amacımız tabii ki galip gelip gitmek burada. Galip dönmek burada. Gerçekten çok iyi bir sezon geçirdi Bayburtspor. Her anlamda yani ilk yarı özellikle muhteşem bir sezon geçirdi. Takdir etmek gerekiyor. İkinci yarıda her takımda olabilecek düşüşleri yaşadınız siz de. Biz dönem dönem yakalayacağımızı düşündük ama bizde de benzer sıkıntılar oldu. Futbol oynayınca güzel. Bizim tek derdimiz şu.
Futbolu güzelleştirerek, seyirciye gerçekten bir görsel şov izleterek her şeyin saha içinde kalacağı, sadece futbolun konuşulacağı bir maç olmasını istiyoruz. Hak edenin mutlaka ikinci lige çıkacağına inanıyoruz ne olursa olsun. Ama biz ama Bayburt bence iki takım da hak etti. Arkamızdan takipçi takımlar da var biliyorsunuz. Onlar için aynı şey geçerli. Kalan beş maçta, bu maçla beraber altı maçta kim sakin kalabilirse, kim sinirlerine hakim olur, gerginliği yaşamazsa bence o takım e, ipi göğüsleyecek. Biz de isteriz tabii ki Kocaelispor olarak hak ettiğimiz yere çıkmak için bir basamaklardan bir tanesi. E Bayburt şehri de şehrin önemli sosyal faaliyetlerinden birisi Bayburtspor. Mutlaka ikinci ligde olması şehre bir dinamizm, bir enerji katacaktır. Allah önce sahada olanların, sonra herkesin yardımcısı olsun. Hak eden kazansın.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Bütün Bayburt halkı adına da hoş geldiniz diyoruz. Evet sevgili izleyenler, şu an Bayburtspor'umuz üç sıfır önde. Birazdan yöneticilerimizin ve taraftarlarımızın görüşlerini alacağız. Sayın Valim, maçla ilgili bir, bir iki cümle söyleyebilir misiniz? Evet Sayın Valim.
Öncelikle tabii Bayburtspor'umuzu tebrik ediyorum. Gerçekten çok üst düzey bir mücadele vererek kazandılar. Her şeyden önce de centilmence de mücadele ettiler. Tabii ki misafir takım da mücadelesini yaptı. Tabii bu konuda emek sarf eden başta futbolcularımızı tebrik ediyorum. Onlar sahada terlerini akıttılar. Teknik heyetimizi tebrik ediyorum. Yönetimimizi tebrik ediyorum ve tabii ki Bayburt hemşerilerimize çok teşekkür ediyorum. Her maça yoğun ilgi gösteriyorlar. Bu maçta da ilgilerini esirgemediler. Ben bu başarılarını artarak devamını diliyorum. İnşallah yollarına emin adımlara devam edecekler e, Bayburtsporlu e, kardeşlerimiz. E, bu vesileyle de bütün Bayburt hemşerilerimize bugüne kadar göstermiş oldukları desteklerden dolayı teşekkür ediyorum ve devamını diliyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Valim. Evet başkanım, maç öncesi düşüncelerinizi alabilir miyiz?
İnşallah bu maçı alacağız. Önemli eksiklerimiz var. Balcı eksik, Feyyaz eksik ama biz hazırlıklarımızı yaptık. Allah'ın izniyle bu maçı alacağız.
İnşallah başkanım. Artık yüzlük yüzlük sonuna geldik.
Evet, evet.
İnşallah şampiyonluk elimizin altında.
Şu an son viraja geldik. Çocuklar hazır, takım hazır, taraftar hazır. Bütün şehir ayakta. Allah'ın izniyle bu maçı alıp son virajı alıp şampiyon olacağız.
İnşallah başkanım. İnşallah maçtan sonra da şampiyonluk kutlamasında tekrar görüşürüz.
İnşallah, inşallah. Peki.
Evet başkanım, zorlu maçtan üç puanla ayrıldık. Neler söylemek istersiniz?
Abdullah bizim e, yani bu sezonun en önemli maçıydı bu. Allah'a şükür yüzümüzün akıyla da çıktık. Bizi hakir gören, bizi aşağılık gören, bizi küçük gören Kocaeli Spor'un taraftarıyla haftalardır hatta aylardır sosyal medya üzerinden kötü kötü sıkıntılar yapan insanlara Bayburt'un ne olduğunu gösterdik işte. Herkes Bayburt'un yüz ölçümü küçük ama kalbi, yüreği çok büyük bir memleket olduğunu öğrensin herkes. Biz şampiyon olduk, bitti. Artık bu haftadan sonra biz her, her hafta şampiyonluk kutlaması yapacağız. Her hafta görsünler Bayburt'un ne olduğunu. O Bayburt'u küçük gören, hakir görenler Bayburt'un ne kadar büyük bir memleket olduğunu görsünler işte.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, zorlu maçtan üç puanla ayrıldık hocam. Neler söylemek istersiniz?
Kolay maç yoktur ama zirveyi yakından en yakın takipçimiz Kocaeli Spor'la kendi evimizde oynadığımız maçı kazanıp biraz daha avantajlı bir durum elde etmeye çalışacaktık. Bunun için gereken tüm hazırlıkları yaptık oyuncularımızla birlikte ve onlar da bugün nasıl oynaması gerektiklerini en iyi şekilde bilerek ve çok birlikte çok iyi mücadele ederek bu önemli bir galibiyeti getirdiler. Kendilerini Yürekten teşekkür ediyorum. Üç maçtır Bayburtspor'da görevdeyim. Bağcılar maçı, Diyarbakır maçı ve Kocaeli Spor maçında oyuncularımın göstermiş olduğu gayreti, mücadeleyi, kazanma hırsını, o birlikte oynama duygusunu gerçekten saygı duyuyorum ve çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir avantaj elde ettik ama henüz lig bitmedi. Henüz iş bitmedi. Yine aynı şekilde çalışarak dikkatli, sabırlı hep beraber bu işi mutlu sona ulaştırmaya çalışacağız. Ben bizi desteklemeye gelen tüm Bayburtlu taraftarlarımıza da, burada buraya stada gelen veya dışarıdan da bize dualarıyla destek veren tüm Bayburtlara, bize inanan, güvenen insanlara da çok teşekkür ediyorum.
Evet kaptan, zorlu bir maçtan üç puanla ayrıldık. Neler söylemek istersin?
Vallahi aslında o kadar söylenecek o kadar çok söz var ki kelimeler artık bugüne yetmez. Burada üç dört hafta önce gene sizle konuştuğumuz zaman Balcalı maçından sonra sadece biz destek istedik. Sonuna kadar beklesinler istedik. Allah'a şükürler olsun. üç haftadır inanılmaz bir periyottayız. Zorlu maçlar kazandık. Zorlu deplasmanlar kazandık. Rakibimize, en yakın rakibimize bugün çok iyi futbol oynayıp çok net skor aldık. Yani söylenecek çok fazla bir şey yok. Ben işin başka tarafına girmiyorum. Biz sezon başı yirmi günlük yirmi beş günlük kurulan bir takımız. Bu içerideki topluluk ve Allah razı olsun yönetimimizin, büyüklerimizin sayesinde biz bu konuma geldik. Allah'a şükürler olsun sahada gerekli bütün mücadeleyi, bütün özveriyi gösterdik. Küçük şehiriz ama büyük umutlarımız var. Biz de o büyük umutlarımızı o kupayla burayı taçlandıracağız. Galibiyeti de bütün Bayburt taraftarına, bütün Bayburt şehrine hediye ediyoruz. Bu şekilde bizi desteklesinler. Zaten birkaç hafta sonra Allah'ın izniyle ben sezon başından beri çok fazla iddialı kelimeler kullanmak istemiyorum. Hep kaçınıyorum çünkü hep sonunu görmek istiyorum. Sonuna doğru yaklaştık. beş maçımız kaldı. üç gün sonra bir maçımız daha var Allah'ın izniyle. Kazandığımız takdirde de çok güzel, önümüz açık, keyfini sürerek o kupayı o kupayı get- şehire artık getireceğiz yani. Bunu da so ilk defa çok kullandık kelimelerimde, çok söyledim söylemlerimde ama gerçekten bu sefer o kıvama geldi. Kusura bakmayın, biraz maç yorgunluğu var, konuşamıyorum ama e, herkese armağan ediyoruz galibiyeti.
Teşekkür ediyoruz. Tekrar tebrik ediyoruz kaptan.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet İsmail, bugün ilk maçındı. Galibiyetle ayrıldık. Hem de zorlu bir maçta kaleye devraldı. Neler söylemek istersin?
Abi ben de memleketim adına ilk maçıma çıktım. İnşallah memleketimin de yüzünü kara çıkarmamışımdır. İnşallah şampiyon olduk. İnşallah yolun sonu, yolun sonu şampiyonluk. Bu kupa o şehre gelecek. O sene bu sene abi. Memleketime ilk maçımda bir de Kocaeli'ye karşı zorlu bir maçta oynamam beni iyice bir gururlandırdı abi. Kimsenin yüzünü kara çıkarmaysam ne mutlu bana abi.
Neler hissettin ilk girdiğinde?
Abi ilk girdiğimde biraz bayağı bir heyecan oldu. Yani ilk maçım sonuçta ne tepkiler alacağım belli değil. Ben de kendim oldum abi. Kendim olduğum gibi oynadım. Allah'ın izniyle de iyi oynamışımdır.
Çok iyi de performans gösterdin. Tebrik ediyoruz sizi.
Abi Allah razı olsun abi. Çok sağ olun.